Şener Bey'i aradım. Birebir aradım. Şu an Gebze Kocaeli.
Evet, bu Alaettin Kurtoğlu Lisesi. Öğrenciler açık olduğu için maalesef içeri alınmıyor.
Şener Bey'i aradım. Marmara Bölgesi Milli Eğitim Müdürlüğü ben yolda gelirken aradım.
Şöyle çekeyim. Şu an veliler ve jandarma asker
Mevzuat gereği eşim bulduğu otellerde velilerden ek ücret toplamadan bütün çocukların eşitlik sıfatlarını kullanarak yapabilirler.
problemli durumdalar. Boş sandalyeler bekliyorlar şu anda.
Ama bir İmam Hatip okuluysa kılık kıyafet yönetmeliğinde başörtü, işte açık vesaire yoksa tabii ki bu şekilde giremezler. Ama normal bir okulda, Fen Lisesi'nde, Anadolu Lisesi'nde çocuklar çok abartıya kaçmayacak şekilde istediklerini giyebilirler. Yani Milli Eğitim Bakanı bunu diyorken sizin bu çocukları burada anne babasının yanında bu şekilde bekletmeniz ne kadar doğru? Şu an bağırmamın sebebi sinir değil. Hani
Kapı kapalı şu anda.
bağırmak zorunda.
Öyle diyor. Yani o.
Yok öyle bir şey. İmam Hatip Lisesi bizim okuldaki öğretmenlerimiz de burada ki öğretmenler için mevzuat var. Biz benzer dört parmak üstüne geçen bu doktorlar için de var. Öğretmenler için de var. Gözetmenler için de var. Kimse çok yanlış bir şey demiyor.
Evet, yine bir velimiz tartışıyor. Maalesef içeri almıyorlar.
Olmak zorundayız.
Yetkili kimseyle görüşemiyoruz şu anda. Müdür bey gelmiyor.